Ağır iş gücünün gerektiği mesleklerde yaşanan rahatsızlıklardan ayrı bir de masa başında saatler geçiren çalışanlar var. Peki sıkça duyduğumuz meslek hastalığı nedir?
Meslek hastalığı kişinin çalıştığı yerde tekrarlayan risk faktörlerinin uzun süreli maruziyeti sonucunda ortaya çıkan hastalıkları grubudur.
Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Derya Memiş en sık karşılaşılan masa başı rahatsızlıklarına değindi.
Kişiler uzun süre oturmaya bağlı olarak ve kötü pozisyonda kalmalarına bağlı olarak kişilerde kas gruplarında kısalmalar olabilmekte, omurgaya binen yük artmakta ve omurga tekrarlayan mikrotravmalara maruz kalmaktadır. Masa başı çalışanlarında en sık karşılaştığımız problemler bel, sırt ve boyun ağrılarıdır.
Doktor Derya Memiş dikkat edilmesi gerekenleri ise şöyle sıraladı.
Ergonomi kurallarına uygun bir şekilde masa, sandalye ve monitörün yüksekliğini ayarlamalılar. Mümkünse eğer saat başı belli kas gruplarına bel, kalça, boyun, sırt kaslarına yönelik germe egzersizleri uygulamalılar.
Günümüzün neredeyse sekiz saate yakını masa başında geçiyor. Sabit oturuş, hareketsizlik birçok hastalığa sebep olabiliyor. Ancak ufacık egzersizlerle bunun önüne geçmek mümkün.
İşte gün içerisinde rahatlıkla yapabileceğimiz o egzersizler.
Yana doğru başımızı on saniye kadar esnetiyoruz. Daha sonra başımızı arkaya doğru yavaşça esnetiyoruz. Elimizle başımızı çenemize doğru yasla, yaslıyoruz ve on saniye kadar esnetiyoruz. Boyun kaslarının dışında omuz için ellerimizi belimize koyuyoruz. Yukarı doğru kaldırıp bırakıyoruz. Yukarı doğru kaldırıp bırakıyoruz. Bunu on kere yapmak gerekiyor. Daha sonra yine omuz kaslarına germe için kolumuzu bu şekilde on saniye kadar gerdiriyoruz. Sırt kasları için elimiz belimizde, kürek kemiklerimizi sıkıştırıyoruz. on saniye bekliyoruz, bırakıyoruz. Sandalyede otururken ellerimiz başımızın arkasında. Arkaya doğru yavaşça esniyoruz. on saniye bekliyoruz ve burada derin bir nefes aldıktan sonra öne doğru eğilebildiğimiz noktaya kadar eğiliyoruz.
Peki hocam, kalça egzersizinde neler yapacağız?
Şimdi kalça kaslarına germe egzersizini göstereceğim. E, bu şekilde bacak bacak üstüne atıyoruz. Elimiz dizimizde. Dizimizi yavaşça öne doğru ittirirken tam kalça bölgesinden belimiz dik olacak şekilde öne doğru yavaşça esniyoruz ve burada on saniye bekliyoruz. Bacak dolaşımı için yapabileceğimiz egzersizler ayak bileğini pompalama egzersizleri, ayakları üç yüz altmış derece çevirme egzersizleri, hem sağa hem sola. Yine diz kapağımızı böyle yukarıda kilitleyeceğiz. on saniye bekleteceğiz. Oturduğumuz yerde parmak ucunda arka grup kaslarımızı kasıyoruz. Gün içerisinde yapabiliyorlarsa saat başı yapabilirler.